Ben bir dizide o dönem, gene bizim şey sürmanşeti yaparken bir dizide oynuyordum gene arada.
Evet. Evet, oynuyordun.
Ya okula gidiyordum, derse giriyordum, sete gidiyordum, setten provaya geliyordum falan.
Evet.
Ankara'da bir turnede siz işte oyun bitti, perdeyi kapattık, siz kulise girdiniz.
Hı hı.
Ben de kulis kapısında bir şey bekliyorum. Ya birinize bir şey vereceğim ya bir şey soracağım. Hani hazırlanıp çıkmanızı bekliyorum.
Hı hı.
Bir kız çocuğuyla annesi geldi. Merhaba, fotoğraf çekilebilir miyiz diye. Dedim ki biraz sonra çıkacaklar, hazırlanıyorlar şimdi. Eğer beklerseniz de böyle böyle şey olduk. Yok sizinle fotoğraf çekilmek istiyordu. Aa, bir dakika tamam falan böyle hani olur olur diye böyle bir komik bir anım var mesela.
Evet. <chuckles> Evet.
O kadar onlar birbirine girmişti ki bende.
Evet.
Ama işte çok eğlenceliydi, çok keyifliydi.
Birbirine girmesi keyifli biliyor musun?
Evet, evet.
Bence kesinlikle orada zaten biraz törpüleniyorsun ve her kıdemi yaşamak.
Evet aslında aynen öyle. Aynen öyle.
Yani benim de avantajım o olmuştu yani önce figürasyon olmak, işte reklamlarda arkadan geçen kız olmak, sonra yavaş yavaş.
Evet. Hmm. O zaman işleyişi de çünkü daha geriden görüyorsunuz.
Evet.
Bence o şey de zor. Sizi bir anda bir şeyin içine, hani birden başrol olmak, birden bir şeyin içine atıyorlar ve o kadar çok bence uyaran var ki zaten şeye vaktiniz olmuyor sanki.
Evet.
Bir şeyleri anlamaya, hani o sindirmeye, evet aynen öyle.
Sindirmeye. Birdenlikte şöyle bir sıkıntı var. Her ne konu olursa olsun aniden birdenbire olan şeyde sen neye inandırılmak isteniyorsan ona inanıyorsun.
Evet, aynen.
Ama özümseye özümseye, sindire sindire gidersen sen kendi varlığınla her kademeyi özümseye özümseye gitmiş oluyorsun. O zaman bir yere geldiğindeki kime göre neye göre bir yer o da tartışılır.
Evet, evet.
O zaman seni hiç kimse istediği hiçbir şeye inandıramaz. Çünkü en gerçekliği sen biliyorsun.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Düştüğünde de nereye düşeceğini biliyorsun. Her şey son bulduğunda da
Hep onu söylüyorum hani popülerlik vesaire bir film çektiğimizde belki o yüzden bu kadar bağımsız film yaptım hep. Yani tabii ki insan istiyor yaptığı şey daha çok izlensin, daha çok gözle kulakla, ruhla karşılaşsın ama siz yaptığınız şeyden mutlu, memnun değilseniz eğer onu herkes çok beğense de o sizin içinizi tam olarak o dolduran bir şey olmuyor zaten.
izlensin. Evet. Evet. Peki sana çok dürüst anlayacağını, kırılmayan bir yerden bana cevap vereceğini bilerek soracağım. Aynı şey benim de başıma geldiği için soracağım. Şimdi sen iyi bir oyuncusun. Bağımsız filmlerde ödüller alıyorsun. Şimdi onları da konuşacağız. Çok kıymetli şeyler de yapıyorsun. Artık sadece oyuncu olarak da yapmıyorsun. Başka alanları da dolduruyorsun. Ama şimdi televizyon diye bir şey var. Benim de kariyerimde öyle olmuştu. Başrol oynamaya başladığımda dizilerde bir şekilde oynadığım hiçbir dizi tutmamıştı. Reyting almamıştı. Ve öyle bir şey <laughs> olmuştu ki Ceyda'nın dizileri tutmuyor arkadaş olmuştu. Ve benim televizyonda başrol hikayem bitmişti.
Bu hep benim böyle niye benim reytingim oluyor bu isyanım olmuştu içimde. Sonra küstüm, kendime özgüvenim azaldı.
Evet.
Ya ben bu mesleği seviyordum, eğitimler alıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Niye görülmüyor duygusu, böyle çok karmaşık bir şey yaşamıştım.
Evet. Çok iyi anlıyorum demek istediğini.
Evet. Ve sonra şöyle bir çözüm buldum. Ceyda, sen sadece oyunculuğuna kilitlen. Başrol olmak değil, tamam tabii isterdin ama olmadı. Tamam, çok iyi bir yan rol ol. Karakterini güzel performansını ver orada. Karakterin inandırıcı olsun ve bir yerden iyi oyuncu olduğuna ikna et. Reytingin olmayabilir ama iyi oyuncu olduğuna ikna et.
Evet.
Ama bu bende çok sıkışmıştı ve nefes alabildiğim bir alan yok. Çünkü bağımsız filmlerde oynayamıyorum, çok popülerim.
Evet.
Ama sunuculuk yapmam lazım çünkü dizilerde oynayamıyorum ve hayatımı döndürmem lazım gibi.
Tabii.
Şimdi sende de böyle benzer bir hikaye okuyorum ben biraz.
Hı.
Ana akımlarda aslında çok iyi kadrolarla çok iyi işler seçiyorsun.
Hı.
Ama o hak ettiğin olmuyor.
O şey, o ya teşekkür ederim hak ettiğin direkt de çünkü şeyi de bilmiyorum o hani tam. Yani bir ne hissediyorum?
Ne hissediyorsun? Artık ne hissediliyor böyle bir şeyde?
Ya önce bir gene çok kısa tutmaya çalışarak anlatacağım. Bu 2009'da benim ilk Altın Portakalım'dan sonra ben festival zaten festival göreceğim heyecanıyla gitmiştim.
Evet.
Filmin yani gösteriminin ertesi günü sinema yazarları işte en güçlü, en iyi kadın oyuncu adayı deyince falan ben öğrenciyim daha nasıl falan gibi bir şey yaratmıştı bende.
Evet. Tabii.
Ki keza sonra İstanbul'a döndüm. Ekim ortasıydı. Benim vizelerim vardı. Ben okulda vizelere girdim.
Sen ödülünü aldın ve öğrenci olarak sınava girdin.
Ödülümü aldım. Yani cumartesi gecesi töreni kapattım. Pazar döndüm. Pazartesi sınavım vardı. Ve o dönem
Ödül aldım, bu sınava girmesen de olur demedi kimse yani.
<chuckles> demedi kimse.
Tamam.
Ve o dönem Hasan Hoca, Hasan Şahintürk, çok da severim, hala da haberleşiriz, görüşürüz. İşte herkes tebrik etti, çok yüksek arkadaşlarımdan şey diyenler var. Nasıl, ne sakinsin, numara yapıyorsun bence şu an diyenler vesaire falan. Hasan Hoca bana bir not yazmıştı. Dedi ki, işte kızım tebrik ederim. Bazı şeyler hep güzeldir ama erken gelmesi her zaman iyi olmayabilir. Bundan sonra sana işte o filmde Altın Portakal'ı alan kız diye bakacaklar. Ama lütfen bu senin içini sıkıştırmasın. Çok daraldığın yerde oyuna dön diye. Yani o oyuna dön, Damla oyuna dön, Damla oyuna dön. Hani o ve şey de oldu. O böyle galiba bir, <chuckles> yani çok saçma bir şeye benzeteceğim ama bir yeriniz kırıldığında da o şeyle hissetmezsiniz ya o an.
Evet. Evet.
Ben çok uzun bir süre bu Altın Portakal mevzusuyla ilgili olabilir, ne var ki, evet okuluma döndüm aynen işte bir şey falan hani ben kendimi gördüğümden daha başka görüyordu insanlar beni ama sonra şu olmaya başladı.
Bir şey çekeceğim ya da sahneye çıkacağım. Kendi kendime diyorum ki, şimdi ben orada bir şey yaptım. Çok eğleniyordum ben. Ve yani bir şey yaptım ama ben ne yaptığımı bilmiyorum. Ben onu bir daha nasıl yapacağım? Belki de ben onu yapamayacağım. Belki de zaten o kadar orada kalacak bir şeydi o yani diye böyle delirdiğim zamanlar oldu.
Değil mi? Evet.
Ve oralarda oyuna dön. İşte galiba senin dediğin ben bu oyunculuğuma odaklanayım. Ve yani okey zaten hani bu başta konuştuğumuz etrafa bakmamak mevzusu gibi de oluyor. Bir de böyle bu kendimi rahatlatmak için söylediğim bir şey mi bilmiyorum tam olarak ama şey olarak bu arada anlıyorum çünkü ne olursa olsun diziler uzun metrajlı reklamlar aslında. Yani üzerimize giydiğimiz şeyden kullanılan mekanlar vesaire.
Evet. Teraziye koyduğunda da zaten bir yetkisi de kalmıyor ki meselenin. Sen şu anda uluslararası platformda tanınmış bir oyuncusun, yurt dışında eğitimler almaya devam ediyorsun. Yapımcılık yaptığın belgeseller, kısa filmler var. Hala uluslararası alanlarda gidiyorsun, yurt dışında bir ülkede film festivalinde jüri üyeliği yapıyorsun. Şimdi o zaman dönüp de diyorum ki yani ana akım bir dizinin reyting alıp almaması hakikaten önemli mi burada? Kendime de aslında iç serinliği. Bendeki fark, benim böyle bir şansım olamadı dönemsel olarak.
Dönemsel olarak, evet.
Bu içini rahatlatıyor olmalı diye düşünüyorum zaten.
Yani evet ama bir de daha çok şöyle düşünüyorum galiba. Mesela benim <chuckles> tutan diyeceğim. Hani yüksek reytingde uzun süre devam eden işlerim. İşte Bir Aşk Hikayesi gene ortalama.
Hı hı.
İşte Güllerin Savaşı, Çukur'u sayabilirim. Ona da sonradan dahil oldum.
Tabii.
Ama bunların hepsi mesela biz Güllerin Savaşı'nda da Canan'la ben orada bir şeyiz. Bir trup, o bir gene işte tiyatro şeyi gibi geliyor bana.
Evet.
O başka bir Voltron gibi bir şey o.
Evet, çok güzel bir bütünlüğünüz vardı.
Çukur keza kesinlikle öyle bir şey. Herhangi bir parçasını çıkarırsanız aynı proje olmayacak o.
%100.
O yüzden hani öyle işlerin içinde hani geri dönüp bakıp ya işte bilmiyorum ki bunlar da evet düşündüğüm şeyler ama şeyi biliyorum, duyuyorum bu hikayeleri, dinliyorum. Yataktan kalkarken o kirpiklerle uyanmak istiyor. Çünkü ama o kirpikler işe yarıyor, onu da görüyorum. Ama ben onu yapamazdım zaten.
Anladım.
O sanki bu bir eksiklik de olabilir bu arada. Farklılık demeyi tercih ediyorum. Çünkü farklı farklıyız hepimiz.
Disiplin, yani oyunculuğa yaklaşım disiplinleri farklılığı.
Yaklaşım olarak ama mesela şey de sayılabilir bu. Yani o kirpiklerle kalkmamak o yataktan seyirciye saygısızlık da sayılabilir. Çünkü hani bir estetik bir şeyini alıyorsun. Bilmiyorum ki işte burada hangisi.
Doğru söylüyorsun.
Yani televizyon için hangisi doğru bilmiyorum.
Evet.
Filmle ilgili sana sabahlara kadar konuşurum.
Evet.
Ama televizyonda üzerimize giydiğimiz kıyafetler, sponsorların bile şeyleri var. Sosyal medyada hesaplar var. Kim hangi dizide ne giymiş diye. Hani o bambaşka bir şey.
Takı, kıyafet, başka bir sektör.
Takı, kıyafet, mekan başka bir şey o. O yüzden de hani bunu Böyle düşündüğüm zaman da o kadar acıtmıyor ama bu şey değil tabii ki. Aman ben de onu hiç istemem olmasın zaten değil. Hepimiz başarılarla çok mutlu olan insanlarız.
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi önce Aşk mı Para mı'ya gelmek istiyorum. Antalya Manavgat'ta çekimleri başladı.
Hı.
Serkan Özaslan hem yazıp hem yönetti. Görüntü yönetmeni Eyüp Boz.
Evet, evet. Aynen.
Sarp Bozkurt, Ali Düşen Kalkar, Hakan Meriçler, Kemal Uçar ve Ferdi Sancar'la oynuyorsun.
Evet, evet.
Bu bir film.
Film bitirdik. Nisan'da çektik.
Tamam.
Bu sene vizyona girecek. Daha tam tarihi belli değil.
Tamam.
Ben 1,5 senedir de sürekli şey diyordum. Komedi yapmak istiyorum ben. Komedi işte çünkü son oynadığım oyundan beri, bir parça plastikten beri de şey de olmadı.
Ha.
Komedi de gelmedi. O da öyle oluyor ya, bir şeyi oynuyorsun ve sana arkadan hep aynı şeyler geliyor.
Anladım. Tabii. Tabii. Aynen.
Komedi, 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 komedi derken bu film geldi.
Aşk mı para mı?
Yani zaten bütün ekip inanılmaz. Hakan abi, Sarp, işte Serkan Hoca falan böyle şey gibi. Şunu hissettim mesela sette, o çok enteresandı. Bu tip şeyler kas gibi ya. Hani yapmadıkça böyle bırakıyor ya kendini.
Aynen.
İlk günler mesela işte ve hani şeyde dramlarda daha belli bir motif vardır, onu takip edersiniz ama komedi çok daha işte doğaçlamaya açıktır.
Tabii.
Hatta anda ne çıkacak onu merak edersiniz.
Sürprizli.
Sürprizlidir. İlk böyle ben birkaç gün şey gibiydim, hani yeni bir anaokuluna bırakılmış çocuk gibi hiçbir şey yapamıyorum, hiçbir şey doğaçlayamıyorum. Allah dedim gitti. Unuttum herhalde ben yani, gitti. Ama işte ekip de o kadar tatlı bir ekipti ki yani Sarp, işte Sarp, diğer bütün oyuncular böyle yavaş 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 açılmaya başladı. Ve böyle şey gibi oldum ben, hani nasıl diyeyim,
Çok iyi. Baştan çekebilir miyiz? <chuckles> İlk iki günü bir daha çekelim mi?
şey olur ya, aşık olunca böyle bir tekrar bir gençleşir, bir böyle bir güzel başka bir insan olursunuz ya, bayağı böyle ona döndü.
Evet. Evet.
Sonra da TRT tabii de Temiz Para geldi. O da komedi, o da daha girmedi yayın.
O da mı komedi?
Evet, o da komedi.
A!
Aynen öyle.
Orada da Hakan Algül. Tabii ki yönetmen koltuğuna Hakan Algül oturduysa ne olacak da?
Evet. Yani zaten, evet, o da bambaşka bir projeydi.
Çok tatlı, ona da sevgilerimi iletmek isterim buradan. Yaşar Arak, Resul Ertaş, Ömer Pınar kaleme almış senaryoyu.
Evet, onların da kalemleri muazzam.
Safa Sarı, Saygın Soysal ve Özge Özder'le paylaşıyorsun.
Evet,
Burası da komik. Bu dizi.
Bu dizi, evet. Bu 8 bölümlük mini dizimiz.
Dijital platformda yayınlanacak bir dizi.
Dijital platformda yayınlanacak olan bir dizi.
Çektiniz mi? Bitti mi?
Bitti, bitti, bitirdik. Bir konusunu da kısacık anlatayım.
Ne olur anlat.
Şimdi Saygın'la Safa bunlar, daha doğrusu Safa bir para kaybediyor.
Temiz para.
Safa'nın oynadığı karakterimiz Soner.
Tamam.
Bir para kaybediyor ve mafyanın parasını kaybetmiş. Ve diyorlar ki tam ne yapabilirsin bizim için o zaman? Ha pardon, öldürecekler bunu. Diyor ki durun durun, ben diyor şey yaparım size. Ben para aklayacağım, para yıkayacağım size. Böylece hani ben sizin için çalışmış olacağım. Borcumu da kapatmış olacağız. Saygın'ın da başını dikiyorlar. Bu iki kafalar ne yapalım ne yapalım derken diyorlar ki film çekelim.
Ama yani hani senaryoyu nereden alacağız, kiloyla mı alacağız, yapımcı nereden bulunur, yönetmen nereden bulunur, oyuncuyla nasıl, ne yapılır falan hiçbir fikirleri yok. Böyle ilk bir iki bölüm zaten böyle bunu anlamaya ve öğrenmeye çalışıyorlar. İşte bir yapımcı buluyorlar kendilerine. İşte oyunculardan da benim oynadığım karakter Hande Yılmaz, bir işte başarılı bir kadın oyuncuymuş bu. Ama bir evlenmiş, zengin biriyle evlenmiş ve adam işte çalışmasını istememiş, çocuğu olmuş zaten. Biraz da bir şey, bir toksik bir ilişki, biraz şey böyle manipülatif ve narsistik bir adamla birlikteymiş.
Mutsuz.
O yüzden de yalnızlaşmış da, etrafında kimse de yok. Ve sonra tekrar kendini bulmaya, ben artık çalışacağım, ben bir şey yapacağım demeye başladıkça adam
Önünü kesti herhalde, değil mi? Zengin olduğu için.
önünü kesiyor ve bir çeşit boşanıyorlar ve adı çıkıyor şey diye, alkolik ve ilaç bağımlısı ve işte çok sorunlu bir oyuncudur o zaten diye.
Ha.
Bunların film çektiklerini duyunca bu da şirkete geliyor, film çekiyormuşsunuz diye. Ve hani kadının çok fazla şuna ihtiyacı var, o film iyi olsun, ben adımı temizleyeyim, ayaklarımın üzerinde durayım, mahkemede oğlumu geri alayım, velayetini alayım oğlumun.
Ah, kıyamam.
Ama bu arada bunların da filmin çok kötü olmasına ihtiyaçları var. Çünkü hani film kâr etmemeli ki yakaladıkları paranın bir anlamı olsun, film batsın.
Para batsın.
İşte bu arada yönetmeni de bir şey buluyorlar. Bağımsız sinemadan gelen ama televizyonda hiç iş yapmamış bir yönetmen ama onda böyle acayip fikirleri var ve o da çok iyi olsun istiyor film falan. Böyle bir çekişmenin içinde bir set hikayesi izleyeceğiz diye.
Ah! Ve film çok iyi çıkıyor herhalde diye düşünüyorum günün sonunda.
Evet, oralar açık biraz. Şimdi ikinci sezonumuz olma ihtimali var.
Çok iyiymiş.
Umarım o da haberimiz gelir.
Merakla bekliyorum. Şimdi geleceğim öbür tarafa.
Hı hı.
Hiçbir şey normal değil bir belgesel.
Evet.
Çevre dostu otellerden birinde bir belgesel çektin.
Hı hı. Evet. Evet.
Sen içinde varsın.
Evet. Aslında ben olmayacaktım.
Biraz. Ha.
Ya şöyle bir şey yaptık. Bu Ceylan Özgün Özçelik, çok yetenekli bir yönetmendir kendisi.
Hı hı. Hı hı.
Bir kurmaca bir hikaye için mekan ararken bu mekanı buluyor. Burası da 2000'lerin başında, hatta 90'ların sonunda böyle işte hani atlarımız da var, ineklerimiz de var. İşte yumurtayı tavuğun altından alıyoruz, şöyle oluyor, böyle oluyor diye böyle inanılmaz, hatta dünyada galiba o sırada yok.
Hı hı.
Ekolojik otel denilen, bütün kaynağını kendisi sağlayan, kendi kendini döndüren bir otel kurmuşlar.
Evet.
Ama yıllar içinde bu büyük ütopya, yapmak istedikleri ütopya, belli bir takım işte rantsal durumlar, işte çalışanlar arasında yaşanan sıkıntılar, şanssızlıklar vesaireden bir distopyaya dönüşüyor ve biz mekanı bulduğumuzda şu an hatta kaldırıyorlar artık zaten yavaş yavaş.
Evet. Şanssızlıklar olmuş. Hı.
Mekan yıllarca terk edilmiş. Artık neredeyse hani ve çok da şey tuhaf da bir mekan. Böyle 4 metre boyunda zürafa heykelleri falan var. Böyle Nuh'un gemisini yapmışlar mesela. Devasa bir gene heykel. İçinde bütün hayvanlar falan ama birinin kafası gitmiş, biri şey olmuş.
Ah, ah, ah.
Hani artık turistler şey diye giriyorlarmış. Burada böyle bir yıkıntı var, çok enteresan, gezelim diye giriyorlarmış içine.
Siz bunun belgeselini yaptınız.
Biz bunun belgeselini yaptık.
Beni ilgilendiren kısmı yapımcılardan birinin sen olması.
Hı. Evet, onu anlatacağım.
Bu önemli ve bir de biraz önce söylediğini de hemen yayına da söyleyelim az vaktimiz kaldığı için. Hali hazırda yapımcı olarak ben de zaten böyle, böyle oluyor.
Doyamadım ben sana doyamadım gerçekten. Evet.
Çok kapsamlı bir sanatçıyla oturursan dakikalar yetmiyor.
<laughs> Ya estağfurullah.
Çünkü yapımcı olarak da belgeseliyle başladığı bu yolculuk şimdi bir kısa filmle de devam ediyor.
Evet.
Lütfen orayı da anlatır mısın?
Tamam. Önce belgesel tarafını anlatayım.
Lütfen hepsini tamamla.
Ceylan başka bir yöntem buldu. Önce aslında biz de hani böyle röportajlar, kasetler vesaire yapmak istiyorduk ama böyle bir tekno thriller diyorum ben ona. İnanılmaz işte kamera açıları, ışıklar ve çok iyi bir müzikle biz mekanın içinde, mekanı gezen bir gözmüşüz gibi geziyoruz ve o mekanın içinde bir takım kurgu karakterler var. İşte eski bir çalışanın hayaleti, işte oraya tatile gelmiş küçük bir çocuk ve bu gerçek insanlardan aldığımız röportajları da işte çok kıymetli Hasibe Eren, Tuğrul Türek, Selen, onlar seslendirdiler bizim için.
Hı hı.
Yani yapısı kurgu, kendisi belgesel bir iş yaptık.
Evet.
Ben aslında olmayacaktım. Antalya'da sete gittiğim sırada sen de Damla geçsene şuradan dedi Ceylan.
Sesinle. Tamam.
<laughs> Tamam falan. O üstümdeki kıyafetler falan işte hep şey aslında hani sete gitti, ziyarete gittiğim kıyafetler.
Gitme kıyafet.
Sonra da ben sesli kitap okuduğum için benim evimde böyle küçük bir stüdyom var artık. Ses kayıtlarını da orada aldık. Orada da Ceylan yine Damla bir girsene içeriye dedi. O yüzden ben de hem sesimle hem görüntümle dahil olmuş oldum.
Çok iyi. Sevgili Ceylan Özgün Özçelik'e de buradan sevgilerimizi iletelim. Kısa filmi de söyle yapımcı olarak.
Kısa da Eda Çarıkçı, genç bir yönetmen. O da işte eğitimini NYU'da tamamlamış. Bizi tanıştıran kişi Esra Saydam. Onlar New York'tan tanışıyorlar. Esra da benim 2013'te işte bizim çektiğimiz bayağı gene Milano, Londra böyle gezdiğimiz Deniz Seviyesi filminin yönetmenlerinden biri. İki yönetmen vardı Deniz Seviyesi'nde. Esra yaz sonunda, işte yaz sonunda tabii yaz sonunda geldi. Damla böyle böyle bir senaryo var, bir kısa film senaryosu. Bir küçük kızın, 13-14 yaşlarında bir kızın aslında kendini bulması, güçlenme hikayesi, coming of age hikayesi klasik ama çok tatlı bir yerden anlatıyor.
Evet.
Esra ile birlikte yapımcılığını yapıyoruz. Eda yazdı, o yönetecek. Şimdi onun da işte pre-production, ön hazırlık dönemindeyiz.